Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Askere gitmeden önce bize harika bir şarkı bırakacak olan Seokjin bununla yetinmeyip bir de 24 saatten fazla bir uçak yolculuğu yapıp konser sahnesinde sergileyecek bunu. Gitmeden önce Army'sine yazdığı şarkıyı bizzat canlı sergileyip güzel bir anı yaşatacak. Bugün Big Hit tarafından Seokjin'in şarkının çıkacağı gün şarkıyı canlı olarak Arjantin'deki Coldplay konserinde sergileyeceğini duyurdu. Ayrıca paylaşılan görsellerde Jin ve Chris Martin'in bir konuşması yer alıyor. Chris, Jin'i ilk solo gösterisi için Arjantin'in River Plate Stadyumundaki biletleri tamamen tükenmiş 70 bin izleyici kapasiteli Coldplay'in konserinde sahne almaya davet etmiş. Aradaki yazışma gerçekten çok duygulandırdı beni. İlla salya sümük ağlatacak bu çocuk arkasından. Zaten zor duruyorum. Jin Coldplay ile şarkı üzerinde çalışırken askerlik hakkında konuşmuşlar. Coldplay bizden önce öğrenmiş gideceklerini. Şarkıyı da Temmuz ayında kaydetmişler. Güney Kore hükümeti muafiyet, özel yasa bilmem ne diye saçmalarken üyeler kararını çoktan vermiş. 4 ay öncesinden belliymiş gidecekleri. Bu yüzden Haziran'daki akşam yemeğinde bu kadar ağladılar. Size söyledim. 5 yıldır bu çocuklar asla muafiyet istemedi. Hep gideceklerini ima ederlerdi. Bir kez daha gurur duyuyorum onlarla. Chris, Jin'e şarkıya ilham verdiğin için teşekkürler. Bir süreliğine buralardan gitmen gerektiği, grubunu ve fanlarını özleyeceğin hakkında olan konuşmamız gerçekten çok güçlüydü. Bence şarkı bu yüzden yolunu buldu yazmış. Ayrıca Army'ler sana sahip olduğu için çok şanslı. Sen çok değerli birisin. Seninle ilgileneceğiz ve herkes seni gördüğü için çok mutlu olacak. Sen bizim süper yıldızımızsın demiş. Gerçekten doğru kişilerin fanlığını yaptığım için kendimle gurur duydum. Coldplay ve BTS benim hayalimdi. Onları bu denli yakın görmenin nasıl bir mutluluk olduğunu size anlatamam. Oğluma hak ettiği değeri veriyorlar. Jin'in performans sergileyeceği Coldplay konseri 28 Ekim'de olacak. Konser ayrıca Türkiye hariç, altını çiziyorum, dünya genelindeki sinemalarda canlı yayınlanacak. Çevrim içi izleme imkanı yok. Kaçak linkler olursa ne ala ama Big Hit zaten Jin'in performansını 29 Ekim Türkiye saatiyle sabah 9'da Bangtan TV'ye yükleyecek. Aradaki konuşmaya, tanıtım videosuna ve şarkının sözlerine bakılırsa Jin askere giderken bize ve kardeşlerine duyacağı özlemi ama kavuşacağını bildiği için de takındığı güçlü duruşunu anlatacak ve Seokjin bunu bulduğu bu konser fırsatıyla gitmeden önceki son sahne performansıyla yapacak. İşte fanlarına ve sanatına değer veren gerçek sanatçı. O askerdeyken bu şarkıyı dinleyip onu yanımızda hissedeceğiz. Ne dersiniz? Acaba birlikte My Universe'de sergilerler mi? Siz neler düşünüyorsunuz bu haber hakkında? Haydi paylaşın, sizi morluyorum.